Selam arkadaşlar. Tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketinin nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz Tarık Yıldızı. Tarık Yıldızı'nın en büyük özelliği nedir? Hiç kimsenin bilmediği bir konuyu detaylandırarak anlatmaya çalışacağım. Tarık Yıldızı'nı biliyorsunuz 17 ayetten oluşuyor. İndiriliş sırası 35-36 bildiğim kadarıyla. Ve kelime anlamı itibariyle gece gelen, kapıyı çalan, şiddetle çalan anlamlarına geliyor. Peki gerçekten Tarık Yıldızı geceyi delen karanlık, karanlığı delen yıldızdır diye adlandırılır aynı zamanda. Şu anda yani Tarık Yıldızı'nın gerçek anlamda görevini belirtiyorum biiznillah Teala. Şimdi Tarık Yıldızı gerçekten de kardeşlerim geceleri aktif olan özellikle bir yıldız ne için aktif oluyor? Uykunuzda iken, yatarken, uyku halindeyken birçoğunuz yaşamışsınızdır. Bir anda rüya gibi gördüğünüzde kapı sesi duyarsınız tak diye. Bir veya birkaç kez de bu yapılabilir. Şiddetli de vurabilir. Aslında bu duyduğunuz aslında Tarık Yıldızı'nın etkisidir. Tüm kullara, Allah'ın kullarına, özellikle imanlı kullar veya imansız kullar dahil olabilir. Bu vurur o kulunu uyandırmak için. Ne için uyandırmak için? İbadetinde işte vakit namazı olsun, teheccüd namazı olsun. Bunları da ibadetlerinizde kaçırdığınız ibadetler olsun ya da yerine getirmediğiniz veya teheccüd namazı olsun gibi konularda veya sabah namazı gibi konularda insanı uyandırmak için kapıyı çalar. Çok şiddetli çalarsa mutlaka kalkman gerektiğini belirtir. Normal çalarsa da kardeşlerim yine kalkmanız gerektiğini anlatır. O yüzden Tarık Yıldızı'nın anlamı, kelime anlamı olan kapı çalan, şiddetle çalan. İşte bazılarının bazı durumlarda şiddetle çalar. Uykuda uyanırsınız hemen acilen eve hırsız mı girdi? Bu ses nereden geldi diye sağınıza solunuza bakarsınız. Oysa ki bu ses göklerden Allah'ın emriyle geliyor. İlahi emirle Tarık Yıldızı zaten sesini de bu son dönemde birkaç yıl içinde duydunuz.
Gerçek anlamda peki bu kapı çalma olayı bildiğimiz ev kapısı mıdır? Yoksa başka bir şey midir? Burada da kişinin beden kapısıdır kardeşlerim. Beden içine hapsolmuş gibi düşünün ruhun. Ruh bedenin içine hapsolduğu için ve bedene tıklatılan bir ses, bir nevi ruha kapı olan bir bedenden giriş yapmak için, uyandırmak, onu kendine getirmek içindir. Yani kişi gerek beden olsun, gerek kendi ev olsun, gerek tabutu olsun aynı görevi görür kardeşlerim ruh için. Burada da dediğimiz gibi gerçek anlamda Tarık Yıldızı evet, bunu yaşayanlar, tecrübe edenler bizim bu videomuzdan sonra bunun ne demek olduğunu daha iyi net anlayacaklardır kardeşlerim. İnşallah dediğim gibi Tarık Yıldızı gerçekten de gecelere gelir ve kapımızı çalar, bizi uyandırmak, Allah'a yöneltmek, aktif etmek, kulluk bilincimizi, ibadetimizi elimize getirmek için. İnşallah, inşallah hayırlara vesile olmuşuzdur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbimize emanet olunuz.